dört günlük acil durum diyeti kahvaltısıyla isterseniz minik minik başlayalım. Ben çok beklettiğimi düşündüğüm için hemen buna geçiyorum.
Şimdi şimdi bunu buna bir şey yapalım.
Sonrasında
Dedim ki üç ana öğün, üç ara öğün var.
üç ara öğün dediniz.
Neden? Termojenezis öğün sayısı arttığında anlık üç, dört, beş günde vücut kalori yakma yeteneğini arttırır. O yüzden üç ana öğün, üç ara öğün verdim. Lütfen öğünleri bozmayacağız. Hemen diyetimize geçelim.
Bozmayacağız.
Bir de sizden ricam sabahleyin e, tartılın. Diyelim ki yeni yıl sonrasında daha fazla yemek yediniz. Sabah tartılın. Her sabah düzenli tartıldığınızda dört gün içerisinde aldığınız toplam kilo neyse iki ise iki, üç ise üç, bir buçuk ise bir buçuk kiloyu vereceksiniz demektir.
Bu öğünler arasında tüketebileceğimiz metabolik bir denge sıvısı tarifi de vereceğiz.
Sıvı tarifimiz var.
Onu yapalım. Kafamıza bir kenara onu koyalım. Çünkü hep öğünler arasında ondan e, yudumlayacağız.
Evet, öğün, öğün sonrasında birer e, bardak içmenizi tavsiye edeceğim.
Buyurunuz.
Metabolik denge sıvısı benim özel geliştirdiğim, tok kalmaya yardımcı olan, vücudun ödem atım hızını da arttıran bir e, içecek. İki tane orta boy elmayı dört eşit parçaya bölün. Elmanın rengi önemli değil, kırmızı, sarı veya e, yeşil olması. Bir tane rulo tarçın, e, bir tane limonu küçük küçük parçalara bölüp içerisine atın. Daha sonra bir de tadı da çok lezzetli. Bir tatlı kaşığı tane karabiber.
Bunları tencereye mi koyduk? Değil mi?
Evet, tencereye koyacağız. Bir tatlı kaşığı da kuru karanfil.
Kara. Hı.
Şimdi beş tane malzeme var. iki yeşil elma, bir tane limonu dört eşit parçaya bölüyorsunuz çekirdekleriyle, kabuklarıyla birlikte. Bir tane e, rulo tarçın, birer tatlı kaşığı da tane karabiber ve tane, yani toz değil, tane karabiberle kuru karanfil. Daha sonra da üzerine iki litre su dökeceğiz.
Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika boyunca kaynatacağız.
beş dakika kaynatıyorsunuz. Sonra karışımı süzüp serin bir yerde tutacağız. Bu dört gün gider bize zaten. E, mutlaka dört gün kullanırsınız. iki buçuk litre de yapabilirsiniz. iki nokta iki de. Suyu ona göre ayarlayabilirsiniz. Kahvaltıdan sonra, öğle yemeğinden sonra, akşam yemeğinden sonra birer su bardağı bu karışımdan içeceğiz. Bu sizin tok kalmanızı da sağlayacak ve bunun dışında daha iyi e, kilo vermenize destek olabilecek, termojenezi de artıracak diyebiliriz.
İçeceğiz. Hı hı. Çok güzel. Gelelim diyetimize ve kahvaltıya.
Diyetimize gelelim. Çay serbest bu diyette, kahve serbest bu diyette, maden suyu iki şişe içebilirsiniz.
Hı. Hı.
Öğünlerin yerlerini değiştirmeyin. Tarifleri lütfen iyice uygulayın. Çünkü yüzde yüz etki göreceğiniz bir sonuç elde edeceksiniz. Şimdi kahvaltımızda ekranda da görüyorsunuz. Bir tane haşlanmış yumurta, bir dilim beyaz peynir, tam yağlı olsun ya da peynir çeşitlerinizi çeşitlendirebilirsiniz. beş tane zeytin, dört tam ceviz yani sekiz tane yarım ceviz ve yanına bol domates, salatalık, taze nane, maydanoz, hangi yeşil yapraklı sebzeyi bulursanız ondan limitsiz tüketebilirsiniz. Domates yemeyenler varsa bu mevsimde kokteyl domates olabilir ya da hiç tüketmeden bol doma-, salatalık yiyebilir.
Kahvaltıyı yaptıktan sonra kahvaltı ile öğle arasında müthiş bir ara öğünümüz var. Bir su bardağı süt tüketmenizi rica edeceğim. Fakat içine kakao koyduğumuzda birazdan konuşacağız. Kakaonun içerisindeki özel bir bileşik sütle birlikte tükettiğinizde vücudun kalori yakma yeteneğini arttırıyor. Örneğin bir su bardağı süt yaklaşık diyelim ki yüz otuz kalori. Siz bunu tükettiniz, vücudunuz bunu yakmaya başladığında yüz otuz kalori yakacakken kakaolu süt kullandığınızda yüz otuz kalori alıyorsun, yüz yetmiş kalori vücudun yakıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani termojenezisi arttırıyor. Bir su bardağı ister laktozsuz ister laktozlu, tam yağlı olduğu müddetçe sorun olmayan kakaolu bir sütümüz olacak. Öğle öğünümüz müthiş lezzetli bir çorba tarifi vereceğim size. Bal kabağı çorbası. Bu tarifte e, size vereceğim malzemeleri lütfen ilk önce fırınlayın. Fırınladıktan sonra güzel bir şekilde tencereye atın. Diğer malzemelerle birlikte karıştırın. Birazdan vereceğim size ama isterseniz bir kase bal kabağı çorbası, bir kase cacık, bir dilim ekmek, bir yemek kaşığı zeytinyağlı hazırlanmış salatanız olacak. Ee, çorbanın tarifi şöyle. Bal kabaklarını güzel bir şekilde koyu turuncu renkli olanlarından alın. Bir orta boy e, soğan, e, bir tane havuç, bir iki diş sarımsakla birlikte e, bunların hepsini fırına verin. Fırından çıkartın, tencerede su, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve istediğiniz baharatlarla birlikte pişirdikten sonra mutfak robotundan geçirin. Su olarak da ister kemik suyu, ister et suyu, ister tavuk suyu koyabilirsiniz. Daha sonra hazırladığınız çorbadan öğlenleri birer kase tüketeceğiz. Sonra ara öğünümüz geliyor. Neydi? Birinci ara öğünümüzde süt, ikinci ara öğünde yoğurt. Bir kase yoğurdunuz olacak. İçine biraz pul biber koyabilirseniz mükemmel olur. Biraz da zeytinyağı. Yine diyelim ki bir kase yoğurttan yüz otuz yüz kırk kalori aldınız. Biraz pul biber ve biraz zeytinyağı koyduğunuzda iki yüz kalori kadar vücudunuz harcamaya başlayacak. Yani yediğinden daha fazla kalori harcayacak. Sonra ise bir akşam öğünümüz var. Şimdi akşam yemeğimizde zeytinyağlı bir yemek yemenizi istiyorum. Bir küçük tabak. Hep şöyle denir ya.
Şeyi var mı? Limiti var mı? <laughs> Ben geçen ilk tabak yemişim de pırasayı. Olur mu?
Yok, bir şey olmaz. Bir ya da iki tabak yiyebilirsin.
Yedim yani, çok güzel.
Hiçbir sıkıntı yok.
Öyle mi?
Ama bu diyette şimdi genelde kilo problemi olan kişiler uygulayacağı için o yüzden bir tabak,
E, zeytinyağlı olduğu için rahat etmeyelim yani yine de çok fazla. Yani benim için de söyle, fark etmez sonuçta.
zayıfsanız bir ya da bir buçuk tabak yiyebilirsin ama genel kilo problemi olanlar için dikkat etmekte fayda var.
Yine iki demiyor yani. Bir, bir tabak.
Zeytinyağlı bir küçük tabak ama bunu mutlaka bulgurlu yapın ya da herhangi bir tahıllı, karabuğdaylı olabilir veya pirinçli olabilir. Neden? Şimdi zeytinyağlı yemekler genelde biraz da soğuk tüketildiği için de çok fazla tok tutmaz. O yüzden de daha fazla yeme ihtiyacı duyarız. Ama içine biraz bulgur, biraz kinoa, biraz karabuğday koyarsak müthiş bir şekilde doyarsınız.
E, pirinç klasik çok çok güzel oluyor.
E, bir mevsim sebzesi. İster bu lahana, ister e, kabak, ister patlıcan. <clears throat> Şu anda birçok sebzeler var. Semizotu mesela çok iyi bağırsakları çalıştırır.
Şu karnabahar pilavı olur mu acaba az sonra Yusuf'un yapacağı?
Mükemmel olur.
Ha?
Mükemmel olur.
Değil mi? O tarifi de o araya ekleriz.
Rahatlıkla yiyebilirler. Yanına bir su bardağı kefir ya da ayran. Ben genelde çok çeşitlilik yapmak için söylüyorum. Yani kefir ayran olmaz, yoğurt da yiyebilirsiniz ama insan çünkü dört gün boyunca aynı şeyleri yiyeceği için hem öğlen yoğurt, ara yoğurt, öteki öğünde yoğurt sıkılabilir diye.
Ha. Hmm.
Ve bir yemek kaşığı zeytinyağlı e, e, eklenmiş bir salata.
Bir salata.
Sonra da müthiş bir ara öğünümüz var. Bir kase nar, bir elma veya bir portakal ya da iki tane mandalina yemenizi tavsiye ederim. Bu diyette taze meyve var, süt ürünleri var, protein kaynağımız var, peynir ve yumurta, sağlıklı yağlar var, diyet lifi var, her şey var.
Hmm.
Bir tek kalorisi düşük.
Daha ne olsun?
Ayrıca içinde termojenezisi arttıran etmenler olduğu için daha fazla kalori yakımına etken diyebiliriz.
Harika. Bu noktada da bu dört gün boyunca altmış dakika yürüyüş olmazsa olmaz kuralınız. Yani hareket, değil mi?
İyi. Neden?
Hareket olmaması mümkün değil.
Neden?
Neden?
Yağ yakmak istiyorsak fiziksel aktivitemizi de bir koymalıyız ki bu dört günde yağı yakalım.
Sak.
Yoksa bu diyeti daha fazla uygulamamız gerekir. Bir yedi gün, sekiz gün. Şimdi o kadar e, bence zamana yaymaya gerek yok.
Gerek yok. Bir an önce
Bir an önce kiloyu aldıysak bir an önce de verelim derim.
o yediklerimiz yağa dönüşmeden hemen bir an önce vermeye bakalım ve kalıcı şekilde inşallah diyelim.
Vermeye faydalı.
Şimdi sağlıklı bir yaşam sürmek için, sağlıklı bir e, kiloda kalabilmek için altın kurallarla hazırladığımız bir test yapıyoruz. Neyin yerine ne koyabiliriz testi aslında bu. İlk seçimimiz gelsin. <clears throat> Beyaz ekmek geliyor. Hepimizin vazgeçilmezi, sofralarımızın en lezzetli, iştah açan, doyduğumuzu bize aslında hissettiren ama yanıltan beyaz ekmek yerine alternatif olarak bir altın kural, bir sağlıklı yaşam kuralı olarak ne ekleyebiliriz bakalım.
E, mutlaka ekşi maya ekmek yemelisiniz. Çünkü beyaz ekmeğin içerisinde bir e, hidrokolloid dediğimiz maddeler var. İkincisi çok daha enteresan. Ekmeğin hacim ve içeriğindeki lezzeti sağlayan koruyucular, katkılar konulabiliyor. E, her ne kadar ekmek tebliğinde bunların olmaması söylense de e, aynı ekmek lezzetini sağlamak için ve raf ömrünü uzatmak için birçok maddeler var. Ama ekşi maya doğal olarak ekmeğin raf ömrünü uzatan bir olay. Çünkü içindeki bütün karbonhidratları laktik asit bakterileriyle parçalayıp çok daha sert bir ekmek yaparak, yani suyu daha fazla ortamdan uzaklaştırarak daha uzun süre kalmanızı sağlıyor. Uzun lafın kıssası, beyaz ekmek doyurmaz, iştahı arttırır, daha fazla yemeği sağlar, sadece nişastadır, birçok kronik hastalık için zemindir. Aynen diğer kolalı gazlı içecekler gibi düşünün. O yüzden onun yerine ekşi maya, herhangi bir ekşi maya olabilir.
Hmm.
Çavdar, tam buğday veya arpa ya da yulaftan, bunlardan da ekşi maya hazırlayabilirsiniz.
Ee, ancak en fazla tam buğday ekmeğinden hazırlayabilirsiniz. Ekşi mayanızı kendinizin yapmasını tavsiye ederim. Ve böylece ekşi mayalı ekmek yaptığınızda daha az miktarda daha uzun süre tok kalabilme şansınız var. Son olarak da beyaz ekmek yediğinizde hiçbir minerali bağırsakta emilimini arttırmazken ekşi maya ekmek yediğinizde çinko, magnezyum ve demirin de biyo yararlılığını, vücutta kullanım e, artışı sağlayarak o minerallerin de vücutta daha iyi depolanmasını sağlarsınız.
Besin seçiminde bir diğer altın kurala geliyor. Ben şeker kullanmıyorum, yapay tatlandırıcı kullanıyorum diyorsanız onun yerine koyabileceğiniz farklı bir besin e, söyleyecek şimdi size.
Şimdi genelde e, diyabetliler ve kilo problemi olan herkesin elinde böyle bir e, drajeler şeklinde, toz şeklinde tatlandırıcı görürsünüz.
Evet.
Mesela gider kendisine bir yemek söyler ama light kategorisinde bir içecek tercih eder. Şimdi bunun hem amacı bir e, psikolojik olarak az kalori almak.
Psikolojik, tamamen psikolojik.
İkincisi o zararlı ama bu daha yararlı algısını e, reklamlarla bize algılattıkları için e, daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Hayır, yapay tatlandırıcıların iki tane önemli sorunu var. E, bir tanesi prostat mesane kanseri için risk olduğu ilişkilen, ilişkilendiriliyor. İkincisi meme kanseri için. Bir kere yapay tatlandırıcıların bağırsağa geldiği an mikrobiyotadaki yararlı bakterilerin tamamını yok ettiğini ya da birçoğunu, zararlı olanların da daha fazla ortamda ürediğini söylüyorlar. O yüzden biz ne yapmalıyız? Yapay tatlandırıcı, zaten ben daha hiç okumadım ki yapay tatlandırıcı kullandın, sağlığına şu sağlık kattı diye.
Adı üstünde yapay zaten, noktadır yani orada.
Sentetik zaten, evet.
Evet.
O yüzden enerji veren vermeyen, iştah mekanizması, insülin direnci, glikoz intoleransına bile neden olabiliyor. O yüzden sizden ricam, e, bence onun yerine bal tüketmek çok daha yararlı. Sabahleyin kahvaltınızda biraz ekmeğinizin, peynirinizin üzerine bal koymanız müthiş sağlıklı. Sıcak içeceklerinize bir tatlı kaşığı bal eklemeniz sizin vücut antioksidan kapasitenizi arttırarak birçok sağlığı koruyucu, bağışıklık sistemini geliştirici etkilere sahip.
Hmm.
O yüzden ben yapay tatlandırıcı yerine bal tüketiyorum. Şimdi bizim ofisimize geldiğimizde benim siyah bir çay, büyük bir çay içiyorum. Biraz rengi bal koyduğunuz zaman içi sarımtırak oluyor. Her gelen diyor ki ne içiyorsun? <laughs> Özel bir şey mi içiyorsun? Hayır, çay, çayıma ben balsız çay asla tüketmiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar, günde de zaten üç dört tane içerseniz üç dört tatlı kaşığı kadar balı rahatlıkla tüketebilirsiniz.
Oo. Herkes için geçerli mi bu?
Diyabet dahil herkes için geçerli çünkü diyabetli, diyabet hastaları e, şerbetli tatlılar yemekten, börek, börek, pasta, kek yemekten uzaklaşırlarsa onun yerine çok güzel bal, çok daha sağlıklı.
Ha, evet doğru. Bal çok daha masum kalıyor tabii.
Sütüne bal katabilir, çayına bal katabilir, ekmeğinin üzerine bal sürüp üzerine peynirini koyabilir, yumurtasının yanında yiyebilir. Bal her yerde çok doğal karşılar.
Şeker ihtiyacını bu şekilde karşılayabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.